Herkese merhaba ve yeni modlarla Survival'a hoş geldiniz. Yayında yaptığımız oylama sonucu seçilen mod paketi Direwolf 20'nin mod paketiydi. Yani hazır bir mod paketi kullanıyorum. Kendim özel bir şey hazırlamadım ve neredeyse hiçbir şey değiştirmedim. Sadece bir iki tane mod çıkarttım. Ekstra biyomumuzu çıkarttım. Bilmeniz gereken, yani önemli olan. Ve evet, bundan sonra eski zamanlarda olduğu gibi 2 günde bir gelmeye devam edecek bu serinin yeni bölümleri ve bu videonun ilk 2-3 dakikasını yayında yaptık. İlk 2-3 dakikasında 1,5-2 saat oynadık zaten yayında. Dolayısıyla başlangıçtaki sıkıcı yerlerin çoğunu da atlamış olduk böylelikle. Yani umarım hoşunuza gider ve umarım bu seride de bir sıkıntı olmadan devam edebiliriz artık. Evet, görüşürüz. Yayında yapılan oylama sonucuyla Direwolf 20 mod paketini oynamaya karar verdik. Ve en baştan başlıyoruz ta. Umarım bu defa 100 küsür bölümlük bir serinin ilk bölümüne. Evet. Şimdi ne yapacağım? Zaten binlerce kez gördüğünüz şey. Bu expert mod falan değil. Yani her şeyin yapımı klasik bildiğiniz basitlikte. Ben başlangıç aletlerini yapacağım, hazırlayacağım. Daha sonra geri geleceğim. Evet, bildiğiniz üzere ben şu anda bu videoyu yayında çekiyorum. Yani dolayısıyla yayında bir sürü bölüm arası iş yaptık. İlk bölümün ilk dakikalarından bölüm arası nasıl oluyor diye soracaksınız ama oluyor işte. Malzemeleri yaptık, uzunca bir süre kazı yaptık. Hepsini yayından ve elmas bulduk. Elmas bulunca da videoyu başlatayım dedim. Kaç tane henüz ben de bilmiyorum ama birlikte sayacağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet. Ya da 6 adet. Ben yanlış saydım. Ya da burada. 7'ymiş. Tamam. 7 adet elmas bulduk ve madenimiz doldu biraz. Yani daha ilk bölümlerden bazı modlara giriş yapabiliriz galiba. Büyük ihtimalle. Çok değişik şeyler olacak. Tabii önce yaptığım bu labirentten çıkışı bulabilirsem. Evet, geri geldim ve videonun ilk kısmıyla şu anki zamanı arasında tam bir gün geçti. Dolayısıyla bazı farklılıklar sezebilirsiniz belki ama kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi ilk bölümü yaklaşık 20 dakika yapıp bırakmayı planlıyorum. Çünkü zaten normalde 10 bölüme falan sığdırabileceğim işi yapabildim belki. <laughs> Yani o bayağı bir uzun süre kazdık yayında, bir sürü maden çıkarttık. Kendimize küçük bir yer kazdık, işlerimizi halledecek en azından şimdilik. Ve şimdi bu kazdığımız madenleri işlemeye başlayacağız büyük ihtimalle. Evet. Nasıl olsa şu anda expert modda değiliz. Modlarla survival'ın aksine önceki. Yani dolayısıyla modlara çok daha çabuk geçip çok daha çabuk bir şekilde gelişebiliriz. Expert moda kıyasla. Yani biz de tam olarak onu yapacağız. Evet.
Şimdi ilerleyen bölümlerde mantıklı bir eve çıkacağım tabii ki ama başlangıç yerimiz burası. Çok etkileyici değil biliyorum. Ve bu defa dışarıda bayağı duvarlar olan normal bir ev kuracağım. Açık alana kurulmayacağız. Yani çok değişik şeyler olacak. Acayip farklı şeyler. Ve başlangıcı bu kadar fazla geçirmemin, neredeyse hiçbir şey göstermememin nedeni, birincisi zaten yayındakiler izliyordu. Dolayısıyla hayır gerçekten kazdın, eğer gerçekten kazmadın muhabbeti olamaz. Hem de onun dışında her şeyden çok benim bu yaptığım işleri siz 100 kere gördünüz o ne bileyim. Hem benim kanalımda hem başka kanallarda. İşte ağaç kesiyorsun, tahta aletler yapıyorsun, aşağı iniyorsun. Ondan sonra ne bileyim işte demir aleti yapıyorsun, maden topluyorsun falan. Bunlar binlerce kez gördüğünüz bir şey. Size bir kere de ben izlettirmek istemedim aynı şeyleri. Onun yerine farklı şeyler izleyeceğiz. Tabii bu da çok farklı değil şu anda yaptığım ama idare edin artık. Tamamını geçersem de bugün video gelmez yani, değil mi? Evet. Şurada birazcık yer açacağım. Tamam. Dediğim gibi zaten birkaç bölüm sonra taşınacağız buradan. O yüzden çok kafanıza takmayın buradaki dizilimleri falan. Eşyaların. Tool Station burada olsun. Stencil Table burada olsun. Part Builder burada olsun. Burada da sandık olsun. Buraya koyacağız. Kazma, Tool Binding, Tool Rod, X. Biraz daha şey çıkarmam lazım. Ayrıca Tinker's Construct da en son gördüğünüze kıyasla biraz değişti bu versiyondaki hali. Birazcık daha farklı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama farkları size göstereceğim zaten her moddaki. Çünkü şu an 1.10'dayız. 1.10'da oynanan bir tane mod paketindeyiz. Dolayısıyla bir sürü modda alışık olduğunuz şeylerden farklı şeyler var. Size mantıklı geliyorsa biraz önce dediğim cümle. <laughs> Yani. Başka bir şeye gerek yok herhalde ya. Bunlar yeter, tamam. Bunları da şuraya atacağım. Şimdilik bunları kullanmayacağız ama. Çünkü daha yeni demir kazma yaptım. Şimdi her madenden biraz biraz var zaten bizde. Copper 61 tane, Iron 64 tane, Tin 21 tane, tin az bayağı. Ama yani ufak tefek bir şeylere başlayabiliriz. Fakat onlara başlamadan önce bence ilk başta yapması en mantıklı şey şey olur. Şu Tinker's Construct'ın bir smeltery'sini yapmak olur bence. Yapılacak en mantıklı iş. Yani smeltery için malzeme toplayacağız. Eğer buraya smeltery yazarsak düzgün bir şekilde, <laughs> yanlış değil. Smeltery controller bu şekilde yapılıyor. Tank bu şekilde yapılıyor. Quite clear glass olması şart mı bunun? Normal cam olamıyor mu? Oluyor. Tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Bir an düşündürdü beni. Ondan sonra bunlar falan böyle yapılıyor biliyorsunuz zaten. Belki ilk defa bu seriyi izleyen varsa diye gösteriyorum böyle ama yani. Bu Seared Brick de Grout'tan yapılıyor. Grout'ta gravel, sand ve clay. Bizde clay var. Yer altında buldum.
Gravel ve sand toplamam lazım yani. Evet. Hemen geleyim toplayıp. Yer üstünde pek şansım olmadı ama gezinirken bir mağara buldum yani. Belki burada daha büyük şansımız olabilir gravel bulmak bakımından en azından. Bir ihtimal. Ya da olmaz. Sand veya clay bulmakta değil, gravel bulmakta çok zorlanıyorum niyeyse. Yer altında da pek fazla görmemiştim zaten. <laughs> Genelde tam tersi olur hep. Clay ararım ararım bulamam. Bu defa işler bayağı bir ters yönde gitti. 2.64'lük şey toplayayım ben. Sand veya biraz daha fazlasını. Ondan sonra gravel arayacağım etrafta. Smeltery'yi bir an önce kursak iyi olur ama. Çünkü benim o aşağıdan topladığım madenleri ikiye katlayarak ısıtmayı tercih ederim böyle harcamak yerine. Evet. Ama village buldum. O da bir bakıma iyi. Bakalım. Bunların yolları gravel değil miydi ya? Ben asıl onun için gelmiştim. Anlaşılan değilmiş. Belki şu smeltery parçalar oluyor ya village'larda bazen. O hala duruyorsa bu versiyonda, o özellik bu versiyonda duruyor mu durmuyor mu çok emin değilim. Ona çökebiliriz ve siz ne yapıyorsunuz? Peki biz sizi rahatsız etmeyelim. Bu hangi ev? İçeride sandık var. İçeri girsem iyi olur yani, tamam. <clears throat> O kapıdaki arkadaşları rahatsız etmeyelim. Burada neler var? Alalım, bize bir zararı olmaz. Hepsine çökelim. Değil mi? Bye bye. Ayrıca koyun da buldum. Onlardan yün de çıktı. Yani yatak yapıp uyuyabilirim istediğim zaman ama öncelikle bir şuraya bakalım. Fırınlara bile çökeceğim. Fırınlara. Ya. Hepsine, her şeye. The Ender Dark Steel. Bu ne? Neyse dursun. Hepsini aldım, her şeyi. Çantamda yer var. Her türlü şey işimize yarar şu anda. Oyunun başındayız. Yarayabilir yani. Niye olmasın değil mi? Hepsine çökelim çökebildiğimiz. Burada coal coke, treated stick falan var. Lead nugget'a veya copper ingot'a ihtiyacım yok ama coal coke'u alayım. O niye o kadar hızlı koşuyor? <laughs> Bir anda depar atmaya başladı adam ya. Tamam. Biraz daha dolaşalım etrafta. Bakalım değerli bir şeyler bulabilecek miyiz? Ha. Arılar. Ama ben buraya waypoint koyayım. Daha sonra hem buradan şu bitkilere çökmeye hem de arılar için geri döneceğim. Çünkü burada bazı değerli bitkiler var benim için. İşime çok yarayacak. Yani buraya evime de waypoint koymuştum ayrıca buraya da koyacağım. Village diyeceğiz. Kaydet diyeceğiz ve şimdilik işaretini kapatacağız. Durmadan burada bir ışık demeti görmeyelim diye.
Haritadan bakarsam burada öyle smeltery parçası var mı yok mu anlarım herhalde. Yok gibi görünüyor buradan bakınca. Evet. Ya bu village'da yok ya da bu versiyonda kaldırılmış o village'larda yarım yamalak şey bulunma olayı. Smeltery. Yani kendi gravel'ımızı kendimiz bulacağız anlaşılan. Yapacak bir şey yok. Ben biraz daha keşif yapacağım o zaman. Tamam, buldum. Burada. Bir sürü var. Yani çökelim. Flint de gelmiş oluyor ama çantamdan iki şeyi atmam lazım. Neler atabilirim? Mesela 4 atabilirim ve kablosunu atabilirim. Tamam. Şimdi buradan küreğim kırılana kadar gravel toplayacağım ve daha sonra eve döneceğim. Böylelikle smelter'imizi yapmaya başlayabiliriz artık. Ve smeltery'yi yaptıktan sonra da öyle teknik modlara falan fazla başlamadan direkt arılara başlayacağız bu seride erkenden. Çünkü hiçbir serimde arılarla uğraştığımı zannetmiyorum ki arılar çok değil ama biraz daha değişik bir onda. En azından efektleri falan var farklı. Yani ilginç bulabilirsiniz diye düşündüm. Yine de yorumlarda fikrinizi belirtin. Ne kadar kişinin ilgisini çekeceğini bilmiyorum arıların ama sonuçta daha önce fazla yapmadığımız bir şey değil mi? Evet. Şunları şöyle bir götürelim hemen hepsini. Evet, eve geldik ve bu iki fırını da yerleştireceğim hemen şuraya. Böylelikle ısıtma işlemi biraz daha hızlı olur. Biraz daha fazladan fırın yapacağım. <laughs> Büyük ihtimalle bir 8 tane falan fırın olacak. Zaten sadece taş yani. Bir sıkıntımız yok. Şimdi buradan gravel'ları ve sand'leri aldım. Daha sonra clay'leri aldım. Ve üretelim. Clay, gravel ve sand. Bu bize grout veriyor. Aynı işlemi bir kere daha yapacağız. Ve bu kadar grout'umuz oldu. Şimdi 2.64'lük taş alıyorum ve bunların hepsiyle fırın yapacağım. Belki abarttığımı düşünüyorsunuz. Belki de abartıyorum ama <laughs> önemli değil. İşleri hızlandırdığı sürece, değil mi? Şimdi şu duvarın tamamını bir fırın yapalım. Hepsi, her tarafı fırın olsun duvarın. Şimdi şu ortada değil diye bana kızarlar yorumda. Şunu ortaya alayım da. <laughs> Böyle şeyler acayip gıcık olan insanlar var. Tamam.
Bunu buraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım ve sağını doldurmayacağım. Harika oldu. Müthiş. <laughs> Tamam. Şimdi ne yapıyorum? Bunların hepsine ısıtacağım şeyleri yerleştireceğim. Bunları 8'e ayıracağım. Çünkü bir tane kömür 8 tane şey ısıtıyor. Eğer bilmiyorsanız. Yani eğer hepsine 8'er 8'er dizersem son derece hızlı bir şekilde ısıtılacaktır. Hemen halledip geliyorum. Tabii ki hepsini 8'er 8'er koymaya yetmedi ama şu kadar daha kaldı. Yani alt sıradaki fırınlar boşaldıktan sonra bunları da yerleştirebilirim. Şimdi smeltery'yi açıkçası şimdi kurup sonradan taşımak pek istemiyorum ama şu anda evi nereye yapacağımı da bilmiyorum bir sonraki bölümde. O yüzden tam emin de değilim. Neyse, smeltery'yi şimdilik direkt şu buranın içine yapayım. Bir dahaki bölümlerde ikinci bölüm veya üçüncü bölümde düzgün bir ev yapacağız. O zaman evin içine geri taşırım kırıp. Yani. Çünkü şu anda emin değilim. Bu açık alanda bir yerde olacak da tam olarak nerede bilmiyorum şu an. Hiçbir fikrim yok. Şunu da kapatalım geri. Ben evimi bulmak için kullanmıştım. Tamam. Bunları da bir ısıtalım. Daha sonra malzemelerini üretmeye başlayacağız. Geri kalan ısıtana kadar biz malzemeleri üretmeye başlayalım bence. Bizi durduran bir şey yok. Şöyle yapınca bir tane controller aldık. Daha sonra bir sürü seared brick alacağız. Hatta bunların hepsini direkt seared brick yapayım. Yapayım ya. Niye olmasın? Tamam. Ve şimdilik bunlar bitti. <laughs> Burada biraz daha oluyor. Şimdilik olanları alacağım. Hepsi bitmesini beklemeyeceğim. Şöyle hepsini alalım. Tamam. Bir 64 daha gelmiş oldu. Şöyle iki tane smeltery drain yapacağız. Daha sonra iki tane faucet, bir tane masa, bir tane kazan veya kazana benzeyen bir şey. Ve tamam. Şimdi bir de tank yapmam lazım ama tank için bana cam gerekiyor ve galiba bende hiç sand kalmadı. Sand'in hepsini şeye çevirdim. Evet, hemen bir sand bulayım ben. Hemen yakınlarda vardır. Hatta belki de burada. Burada gravel varmış bu kadar. Ben nasıl bunu görmedim? Tamamen benim hatam o ama şu anda aradığım gravel değil. Evimin yakınında o kadar çok gravel var ki. Ben bunları nasıl atlayıp da geçtim ya. Çok enteresan gerçekten. Şu anda nereye baksam gravel görüyorum. O kadar aradım kendim oynuyorken. Bu ne?
Limestone. Çok sand olabilecek bir tipi vardı sanki. En azından ben <laughs> öyle hissettim. Tamam. Şurada vardı aynen. Biraz çökelim şuradan. Bunların içine iki tane kömür koymamın nedeni sonradan başka bir şey ısıtırsam uğraşmayayım diyeydi. Ve şimdi tam olarak onu yapacağım. Tamam. Bu dördü bende kalsın. İsraf yapmayalım. Pekala. Bunlar ısınıyor. Zaten bana şu anda bir tane gerekiyor. Daha fazlası mutlaka gerekir diye fazladan ısıtıyorum. Glass. Glass'ın etrafını eğer bununla çevirirseniz bu da size Seared Tank verecek. Ve böylelikle bütün malzemeleri tamamlamış olduk galiba yanılmıyorsam. Yani tek yapmamız gereken şey aleti kurmak. Tabii ki daha fazla brick gerekebilir ama yapalım daha fazla brick, ne olacak? Ne fark eder? 14 tane daha oldu. Pekala, ben şimdilik smeltery'yi buraya kuracağım. Önce bir kendime kürek yapayım. Ama sonradan dediğim gibi yerini değiştireceğiz evimizin tam yerini belirledikten sonra. Yani evet. Tamam. Bir tane yeter zaten demir. Tamam. Burası tam smeltery'lik bir yere benziyor bence. Tam böyle bu köşe. Belki de evimizi yakınlarda bir yere koyup smelter'ın yerini değiştirmem, bilmiyorum. Da burası olmaz. Burası çünkü etrafı çevrili, direkt düzlük bir alan olmasını istiyorum. Yani kesin değiştireceğiz smelter'ın yerini. O yüzden direkt buraya kurayım çok uğraşmadan. Öyle güzel göstermeye falan. Değil mi? Ama yine de birazcık açacağım şuraları. Tamam. Eğer smelter nasıl kuruluyor bilmiyorsanız, ki büyük ihtimalle herkes biliyordur ama ben yine de hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi anlatayım. Smeltery'nin farklı boyutları olabiliyor ama ben 3x3'lük yapacağım. Çünkü alışık olduğumuz smeltery o bizim herkesin sevdiği boyut 3x3. Zeminini seared bricklerle kaplıyoruz. Daha sonra controller olması şart ve bir seared tank olması şart. Controller smeltery'e ulaşmanızı sağlayacak, içini görmenizi ve bu da yakıt koymanızı sağlayacak. Geri kalanı önemli değil. Ben seared brick'le dolduracağım buraları. Bu mümkün olan en küçük smeltery yüksekliği bir blok. Daha dar olabilir ama daha yüksek. Daha alçak olamaz sonuçta bir blok. Ve gördüğünüz gibi 9 blokluk bir şey ısıtma şansımız var. Çünkü bunun içi 9 blok. Şimdi ama içinden eşyaları almamızın hiçbir yolu yok. Dolayısıyla onun için bir yol eklememiz lazım. Onun için ise şöyle bir şey kullanıyoruz. Sen bir git.
Şurayı biraz daha açacağım tabii ki. Çünkü burada bol bol işim olacak. Buraya smelter drain'leri koyacağız. Daha sonra şu ortasına da bir tane seared brick koyacağız. Buralara faucet koyacağız. Ve altına masamızı ve basinimizi koyduk. Böylelikle smelter'inin boyu bir blok daha yükseldi. Artık 18 tane blok alabiliyor içine. Ama biraz daha yükseltebiliriz büyük ihtimalle. Hadi yükseltelim. Ve bir kere daha yükseltemiyoruz. Bu 4 tanesi elimizde kalır gibi oldu biraz ama yeterince yüksek bence şu anda. Ve son olarak aydınlatayım. Şöyle. Bu arkadaşın çalışmaya başlaması için tek ihtiyacı olan şey artık lav. Ve şu önden birazcık daha düzgün gözüksün diye şöyle şuraları kapatayım bari. Kapatmanıza gerek yok. Sadece şu şeyin çıkış deliği gözüküyor ya. O gözükmesin diye direkt önde kapattım. Tamam. Böylelikle smelter'imiz çalışmaya tam anlamıyla hazır. Ve bir dahaki bölüm smelter'ı kullanarak bir şeyler ısıtmaya başlayacağız. Ve arılara başlayacağız umarım. Tamam. O zaman izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum ve umarım bir dahaki bölüm görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.